Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni çok güzel muhteşem kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ayça Ayşin Turan Alp Navruz'la birlikte Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Çekimler Çeşme'de devam ediyor. Ayça Ayşin Turan ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.